Şüphesiz ki bizim için en zor anlar bu anlardır. Ama Cenab-ı Allah'ın takdirinin üzerinde başka bir takdirimiz olmadığı için değerli kardeşimizi yüreğimize gömeceğiz ve geride kalan ailesine, çocuğuna sahip çıkacağız. Bu bizim devlet olarak en önemli görevimizdir. Malumunuz bir yılı aşkın bir zamandır ülkemizde ve dünyada polis memurumuz gibi nice çalışanlarımızı, nice vatandaşlarımızı kaybettik. Çünkü polis memurumuz, polislerimiz, jandarmamız, sağlık teşkilatımız bu zor anlarda hep işin içindeydi. Cumartesi demediler, pazar demediler, gece demediler, gündüz demediler ve çalıştılar. O manada biz idare olarak bugün vefat eden değerli kardeşimizden, değerli çalışanımızdan hak ve hukuklarımızı kendisine devlet olarak helal ediyoruz.
Helal ediyor musunuz? Hak ve hukuklarınızı helal ediyor musunuz? Hak ve hukuklarınızı helal ediyor musunuz? Yüce Rabbim mübarek Ramazan içerisinde yapmış olduğunuz bu şahitliğinizi kabul eylesin ve kendisini inşallah Bedir'in aslanlarıyla birlikte Hazreti Peygamber'in huzurunda arkadaş eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ya Rabbi, şu mübarek Ramazan ayında senin El Fatiha. Eyle ya Rabbel Alemin. Bütün şehitlerimizle birlikte problemlerimizi gidermeyi lütfeyle. Hastanelerde yatan kardeşlerimize acil şifalar lütfeyle.